Bence o canavarla bu bölgede tutalım.
Abi bak.
Şu anda bulunduğumuz bölgede çok ileri gitmeye gerek yok bence.
Tamam, başlıyor muyuz?
Tamam, başlat koç.
Başlayalım.
Hadi.
Başlatın. Ben ready'yim.
Vallahi şu namazı kılacağım kestiğimizde.
Emir, biraz önceki gibi yapabiliriz. Son boss azaldığı zaman biz ikimiz gidelim istiyorsan biraz önceki gibi o tarafa.
Başladı.
Ama çok ileri gitmeyin. Kapının girişine durun yeter.
Hı hı.
Evet abi, bir taraf gidebilir şimdi oraya. Bir tankın biri.
Gidebilirsiniz abi.
Ben gidiyorum.
Öldü o.
Emir sen orada dur istiyorsan ben hemen arkandayım zaten senin.
Çok güzel. Evet, devam.
Döndüm. Şamandayım.
Bir arada tutmayı başardım ya hadi. Vur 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 vur.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Aman heal basmadan ölmesi lazım.
Evet.
Öldü.
Şaman öldü. <clears throat> Hunter öldü.
Heal basamadı. Kapı kırılıyor hemen öbür tarafa.
Güzel, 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 güzel. Ben koşuyorum o tarafa.
Kapı kırıldı.
Ben yine de en azından.
Kapı hangi tarafta gör? Ben yanlış tarafa mı gidiyorum ha?
Arkada, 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 arkada.
İyi tuttuk burada, tamam. Diğer parti de geliyor.
Benim alan skill, alan kışkırtma geldi.
Çok güzel abi.
Boss'un birini atacağım.
Buram devam var.
Öne çıkalım mı, duralım mı?
Gelsinler gelsinler biraz gel.
Sıkıntı yok. Burası iyi.
Tamam.
Burada tut abi. İçeri salmayın. Bak içeri geliyorlar. Bu kapı çok iyi.
Tuzağa yakalandım.
İçeri girdi, içeri girdi.
Döndü o.
Çabuk kesmemiz lazım.
Döndü.
Klonlar çıkacak çünkü.
Tamam. Tamam burası.
Evet abi, çok iyi. Hemen klonlara. Çok iyi.
Öndeki klona odaklandım.
Abi. Healer'lara dikkat. Abi çok iyi.
Allah'ım yarabbim çok şükür.
Daha bitmedi ya. Ama full kişi geçtik ya buraya.
Hadi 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 hadi.
Abi evet, çok güzel.
Hadi.
Hemen diğerine.
Yerdeki tuzaklara dikkat.
Info verin, info verin, info verin. Hangisi?
Sağdaki sağdaki.
Sağ taraf.
Tamam, tamam geldim, geldim, geldim.
Evet abi, herkesin canı full.
Gel.
Çok güzel.
Benim olsun yer.
Bu sefer olsun hadi.
Başım ağrımaya başladı artık.
Evet.
Yavaş yavaş öbür boss'a doğru yaklaşın. İndiriyoruz bunu da şimdi. Healer'lar alan skill'lere dikkat. Çok iyi.
Son boss'la ilgili bir şeyler söyleyeyim. Bu son boss'un skill'lerine dikkat edin ha bak. Çok fena vuruyor.
Son boss'un kalkanını falan zaten ben kalkan attırmamaya çalışacağım. Evet abi. Herkes ayakta değil mi?
Evet.
Evet, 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 evet.
Hemen güzelce fullüyoruz canları.
Ben fullüm artı
Yerde ruhlar çıkıyor.
Ben de fullüm.
full artı kalkan açtım ben.
Ruhları almayı unutmayın. Yerde ruhları toplamayı unutmayın.
Tamam.
Abi hadi full DPS, full healer geldik. Bitiriyoruz burada. Çok güzel heal'lar. Alanlara dikkat.
Bak oraya mavi bir şey bıraktım, görüyor musun? Dönüp duruyor.
Yerdeki solları toplayın.
Göt korkusundan bir tane alabildim. Gidemedim daha fazla.
Bir tane aldım.
Ah be, kalkan basacak kendine. Çok güzel, onu engelledik. Tamam.
Evet, ben bastım.
Evet, çok iyi oldu abi bu be.
Ellerine sağlık, ellerine sağlık.
Yere dikkat.
Bir diğer kalkanı ben engelliyorum. Skill'im hazır.
Tamam.
Yere dikkat.
Kırmızı yedim, yanaşmayayım ben size. Tamam.
Ben öldüm.
Sağlık olsun, sağlık olsun. Tamam, tamam, tamam.
Kaldırdım.
Kaldırdın mı?
Geldi.
Kaldırdım. Kaldırdım.
Evet.
Johnson, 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 Johnson. Ellerine sağlık.
Diğer şifacı.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Heh, öleceğim, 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 öleceğim.
Ölen olursa sen kaldıracaksın.
Heal, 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 heal.
Kaldır kaldır şifacı. Git o Narov'u tıkla. Emir'e tıkla, Narov tıkla yap.
Öldüm ben.
Emir, Emir önemli, Emir önemli, Emir önemli.
Öldüm, öldüm.
Emir'e tıkla, Narov yap.
Kalkanını kırdım.
Ah, yanlış yere gitti.
Abi Ozan. Ozan Emir'i kaldır Narov'la. Narov Escape'le. Emir'in üstüne tıkla.
Bir sonraki kalkanını kırma skill'im açık.
Emir'in üstüne tıkla Emir'in o ultimate'i koyduğun skill'i bas ona. Ozan.
Ozan.
Tamam, solları toplayın.
Ozan duymuyor mu ya?
Ozan galiba bizi duymuyor.
Aynen.
Fokuslanmış olabilir. Sıkıntı yok.
Aa,
Harpiler geldi. Devam, devam, devam.
Hadi 65K canı kaldı. 64, 62.
Hadi abi %10 canı var. Hadi. Koş, ben ölüyorum. Çok güzel can geldi. %10.
Öldüm.
Sıkıntı yok. Bitiriyoruz abi burada.
Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Minim canı kaldı.
Hadi abi, hadi abi.
Ozan kaldır Ozan, birini kaldır Ozan.
Ben en son tek yedim ya. Beni kaldır.
öl artık ya. 9 canlı mısın bu ne?
Kalkanı kırdım.
Ultim geldi.
Hadi 5K, 4, 3, 2, 1 aldık.
Oh be. Helal be. Vallahi helal.
Kurban be. Hadi.
Helal olsun be.
Abi herkes.
Hadi hayırlısı olsun. Ellerinize sağlık bu arada. Vallahi gerçekten ellerinize sağlık.
Oyun kapanmadan hallettik bu arada.
Ne geldi? Bana gelmedi lan.
Vallahi ellerinize sağlık. Selam. İyi akşamlar. Guild'de yer var mı? Paladin kabul ediyor musunuz? Gel gel. Kabul ediyoruz. Herkesi kabul ediyoruz. Gel gel.
Mail gelmiş.
Silahlarda sizin silahta da böyle yıldız falan var mı?
Evet.
Evet evet var var.
Bana bakayım gelmiş.
Epik düşen oldu mu?
Abi bana bir tane böyle bir silah geldi.
Epic.
Bak işte bir SS atayım da. Ben silahların hangi
Morsa bende mor.
Evet.
10 dakikaya geliyorum hemen.
Bana düşmedi.
Tamam. Ellerine sağlık bu arada. Herkesin ellerine sağlık.
Ozan burada mısın Ozan?
Siz on numarasınız ya. Vallahi.
Konuşmaya çalışıyorum ama sesin gelmiyor galiba.
Ha.
Kendi kendine cooldown yaptı. Ben attım. Ama 245 saniye geri sayıyor abi. Yani bir daha atamazdım ki. Tek attım gitti o da. Belki de aynı anda attık biz de.
He. Belki de aynı anda atmış olabilirsin.
Ha.
Tamam. Yani şimdi şöyle bir de ben dışarıda çok ses geliyor diye hani siz rahatsız olmayın diye mikrofonu kapattım. Siz bana tam konuştuğunuz sırada o hengameli ortamda tekrardan hani çünkü şeye ben koca odaklandım.
Hmm.
Sürekli ona şey hel atıyorum hani bitirelim şu olayı diye. <laughs> Ondan cevap veremedim size yani.
Oo benim yıldızlı.
O zaman biz şeyi beraber bastık. Emir'in dışındakini.